Uzun zaman sonra merhaba, nasılsınız? Ben iyiyim, teşekkür ederim. Ee, farklı bir şekilde geldim size. Belki görüntü kalitesinden anlıyorsunuzdur. Telefonla video çekiyorum. Çok karışık, benim için e, yorucu, sorunlu, sıkıntılı bir süreçten çıktım. Bu süreçte o yüzden sizlerle birlikte olamadım, video çekemedim. Ne zaman zaten seri video koyacağım, evet artık video sürekli gelecek diyorsam e, o zaman bir şey oluyor ve <laughs> o videolar bir türlü gelmiyor. Ama olsun, gelecek. E, bundan sonra gelecek inşallah. Bundan sonra bir düzene gireceğim. E, video çekmeye tekrar başlıyorum. Bu sefer bilin bakalım neyim yok. E, kameram yok ama yeni kamera alacağım. Belki buna vesile olması yoluyla iyidir. Kardeşimin kamerasını kullanıyordum. Gazetecilik mezunu kardeşim. Onun bir kamerası vardı. Onunla çekimleri yapıyordum ama şimdi onun gitmesi gerekiyor. E, yüksek lisans için şehir değiştirdi. O burada yokken de ben telefonla çekmek durumundayım kamerayı alana kadar. Bakalım görüntü kalitesi olur mu olmaz mı, çekeyim mi çekmeyeyim mi derken çok kararsız kalmıştım ama sonra dedim ki neden olmasın? Neden çekmeyeyim? Ee, ve bir anda oturuyordum, kitap okuyordum. Aldım kamerayı, hadi dedim ne olacak, en kötü ne olabilir ki? Çekime başladım. Bu biraz böyle e, diğer videolar gibi işte bir yere oturdum, neler yapılması gerektiğini <laughs> anlatıyorumdan ziyade daha sohbet havasında olsun, sıcak, samimi olsun istedim. O yüzden e, oturduğum köşemden, güzel koltuğumdan size video çekiyorum. Herhangi bir hazırlığım yok, sohbet edeceğiz. Belki sıkılıyorsunuzdur, sizin de sohbet edecek birine ihtiyacınız vardır, beni dinlemek istersiniz diye düşündüm. Onun dışında e, Eylül'ün sonlarına doğru geldik. Herhangi bir plan program bir şey gelmedi, bir videosu gelmedi, yapamadım. E, okul alışverişi diye çıkamadım dışarı. Evde de açıkçası çok eksiğim yoktu şimdilik, o yüzden çıkamadım ama e, belki vlog kamerasını aldıktan sonra onları da yaparız. Daha ne yapacağımız belli değil. Kafamda birçok şey var. Bakalım. Hepsini de yapabiliriz, hiçbirini yapmayabiliriz. Sadece sohbet de edebiliriz. Elimizden geldiğince, imkan el verdiğince yapacağız. Kamera sallanıyorsa kusura bakmayın, tripod olarak kolumu kullanıyorum. İlk defa kullandığım için de e, arada titriyor olabilir çünkü şu an zor geldi bu durum. Böyle, bu şekilde ilerleyeceğiz. O zaman e, siz nasılsınız onu yorumlara eklerken ben videoya devam edeyim. Şimdi bu süreçte beni Instagram'dan takip edenleriniz vardır. Ee, Instagram'da onal alt tire muserref hesabıyla, onu da bu bir yerlere koyarım aşağılarda, yorum kısmında bulabilirsiniz. Oradan da ortaklaşa ilerliyorum. Bana mesaj atanlarınız oluyor ales sınavı ile ilgili. Benim videosu çekmediğim süreçte ales sınavı oldu, yapıldı. Ee, çok fazla olumlu mesaj aldım. İşte istediğim şekilde oldu. Tam olarak hedeflediğim puana ulaştım diyenler oldu. Çok mutlu oldum. Tam olarak hedeflediğimi yakalayamadım ama yılmıyorum, bir daha başlıyorum diyenler oldu. Onlara da çok mutlu oldum. Esas olan bu zaten, sınav bitmiyor. Zaten hayat sınav. Ee, bakıyorum bu sınav bitiyor, öbür sınav başlıyor. O yüzden bu sınav süreci içerisinde ha bir yıl erken olmuş, ha bir yıl geç olmuş. Çok da önemi yok. Ee, hayatın bu şekilde devam edeceğini ve bu yüzden çok yıpranmamamız gerektiğini, önemli olanın kısa sürede hemen yeni bir planla başlamak gerektiğini fark edip bunu yazanlar oldu. Hepsi beni çok mutlu ettiler. E, bu süreçte çok şehir değiştirdim, geldim. Yani İstanbul'a gittim, geldim. Orada çok uzun süre kaldım. Bir aya yakın bir süre kaldım. E, düzen yok. E, Mesajlarınıza cevap veremediğim oldu. E, ama elimden geldiğince yine Instagram üzerinden, D M üzerinden yorum yapmaya, cevap vermeye çalıştım. Çok yeni geldim. Burada düzenimi yeni oturtturdum, biliyorsunuzdur. Şehir değiştirdikten geldikten sonra o ne olursa olsun, ev boş bile olsa e, bir evi temizlemeniz, odayı düzenlemeniz gerekiyor. Yeniden programlarınızı, planlarınızı revize etmeniz gerekiyor. E bir geldim, yüksek lisans ders seçimlerim var. E, eskiden unuttuğum hani o konuları tekrar etmem gerekiyor, onlar var. Okumam gereken, kendime hedef koyduğum mesleki kitaplarım vardı, onları okuyamadım. Ya farklı bir şehirde olunca ister istemez olmuyor. Yani siz hepiniz oturun, ben bir odaya geçiyorum, <laughs> orada kitap okuyacağım diyemiyorsunuz. E, ki ben ne kadar programlı planlı olsam da başarabileceğim bir süreç değildi. Oturdum kitaplarımı okumak için hemen hızlı bir program yaptım. Onları okumaya başladım derken bugüne geldik işte. E, zaten hani bu düzene girdiğimde bir hafta oldu olmadı, öyle söyleyeyim. O, o zamana kadar çok düzende değildim. Kamerada bir aşağı bir yukarı, artık onu da <laughs> kusura bakmayın şöyle tutayım, kolum ağrıyor. Zormuş bu kamerayı bu şekilde tutmak. Bu da bir başarı, yetenek istiyormuş gerçekten. E, bir emek istiyormuş. Buna da çalışmak <laughs> lazımmış her şeyde olduğu gibi. Eylül geldi. Ben normal şartlarda Eylül gelmeden ajandamı alırım. Bu Eylül ayında neler yapılacak, neler izlenecek, neler okunacak, nasıl bir düzen e, güdülecek bakarım ama gerek pandemi gerek de dediğim gibi yaşadığım şeyler benim bunları yapmamı biraz engelledi. Olsun, yılmıyoruz. Yine yapacağım, Ekim'de yapacağım. Neden olmasın? E, kararsızım. Bir onu sorayım size, onu yorumlara bırakın. Sizce bir ajanda alıp yine ajandayla mı devam edeyim, bir ay gecikmeli? Yoksa evde olan herhangi bir defterime gün tarih yazarak e, onu bir ajanda halinde mi kullanayım? Yani çünkü bu pandemi falan girince mesela günlük planlarımın aksadığı oldu. O sayfalar hep ajandalarda boşa gitti. Üzüldüm sonra. Acaba dedim normal bir defteri kullandıkça, yani tarihsiz ajanda gibi mi kullansam dedim. Onu da size bir sormuş olayım. Siz ne derseniz o şekilde yapayım. Onu size bırakıyorum. Onu e, yorumlara bırakın. Birkaç gün sonra ona karar verip başlayayım. Onun dışında e, telefondan uygulamalar kullanıyorum program yaparken. Bugün şunlar yapılacak, edilecek diye. E, İngilizceden bahsedeyim. İngilizceyi Instagram'dan takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Bir gönderi atmıştım. İşte İngilizce çalışmaya artık başlıyorum falan filan diye. Her gün birlikte yapacağız dedim. İşte ondan sonra hayatımda bir şeyler değişti ve o orada kaldı. E, ben bir İngilizce online kurs aldım Akın Dil'den. Ona devam ediyordum ama işte öyle şeyler olunca ben bu Y D S değil de bir dahaki YÖKDİL'e girmem. Zaten onu planlıyordum ama o çalışmayı tamamlayamadım. Bu Y D S'ye de girmedim hal böyle olunca. Zaten pandemi biraz da girmek istemedim. Yani zaten koronadan korkuyorum ediyorum. Bir daha yakalanma ihtimalimiz oluyormuş. O korkuyla birlikte girmedim. Şimdi gireceğim YÖKDİL'e. O YÖKDİL için çalışıyorum. Her gün düzenli çalışıyorum. Onun dışında yüksek lisansta okumam gereken kitaplar var. Onları okuyorum. Yoğunum. Acaba diyorum sizin de mesela arada bir, bunu da size ikinci sorum olarak koyuyorum. Bunun da cevabını siz verin. Şöyle videolar mı çeksem? İşte birlikte ders çalışıyoruz diye.
E, çünkü olabilir. Ben mesela öyle çalışıyordum. Lisans dönemindeyken bu şekilde çalışıyordum. İşte kamerayı koyuyorlar. Hani birlikte ders çalışıyorlar. Bir saat sessiz, yarım saat sessiz ders şeklinde. Önce birlikte kahve hazırlıyorlar, oturuyorlar, masayı düzenliyorlar ve çalışmaya başlıyorlar. Siz de tek başınıza çalışmak istemiyorsanız evde videoyu açıp karşılıklı çalışabiliyorsunuz. Böyle bir şey yapsam bunu tercih eder misiniz? Onu bir size sorayım dedim. İstek doğrultusunda yaptığım bir video, bir seri olsun. Onun dışında okuduğum kitaplar var. Onlarla ilgili size kitap tanıtımı videoları çekeceğim. Bunlarla ilgili ne düşünüyorsunuz? Sizin ekstra istedikleriniz var mı? Ee, ales matematikle ilgili sorular çok geliyor. Eksikleri olanlar çok fazla varmış. Nasıl çalışacaklarını tam olarak bilemiyorlar. Konu eksiği olanlara ALES'te nasıl bir çalışma güdülmesi gerektiğiyle ilgili ayrı bir matematik nezdinde video çekmeyi düşünüyorum. Böyle böyle sorularım var. Size danışmadan yapmak istemedim. O yüzden e, size bir danışayım. Bir de size teşekkür edeyim. ales videom e, on bin izlenmeyi geçti. İnanılmaz mutlu oldum gerçekten. Hani e, videonun sayısal olarak izlenmesi beni çok mutlu etti ama bundan ziyade bana gelen mesajlar beni çok mutlu ediyor. Çünkü teşekkür ederim, sayenizde ALES'ten istediğim notu aldım, e, bu puan beni çok mutlu etti gibi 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 mesajlar alıyorum ve geri dönüşlerin olması, siz izledikten sonra puanımı yükselttim gibi mesajların olması beni inanılmaz mutlu etti. Ondan dolayıdır ki e, çok çok teşekkür ederim sizin sayenizde. Siz beni izliyorsunuz diye e, bütün bu olumlu yanıtları, karşılıkları alıyorum ve bu beni inanın motive ediyor. Ne kadar yorgun ve sıkkın olsam da diyorum ki Müşerref çalışmalısın, başarmalısın, Instagram'da gönderi paylaşmalısın, elinden geleni yapmalısın e, diyorum. Bu sorumluluk bilinci bana gerçekten iyi şeyler katıyor sizin sayenizde. Onun için çok çok teşekkür ederim. E, ben video çektikçe inanıyorum ki daha daha büyük bir aile olacağız. Ben böyle bir size sorayım istedim. Ne istersiniz videolar olarak, neler yapmak istersiniz? Benim günlerimin son dönemlerde nasıl geçtiğinden de bahsetmem gerektiğini düşündüm. O yüzden yüzeysel ondan da bir bahsettim. Şu anda da günüm İngilizce çalışıyorum. Kitap okuyorum. Ee, Instagram'da paylaşıyorum görüyorsanız, e, bilmiyorum. O şekilde günüm geçiyor. Daha tam dört dörtlük bir düzene girmedim ama Ekim'in başında gireceğim. Çünkü okulum da başlayacak, online derslerim başlayacak. E, yüksek lisansa ek ben e, lisansımı İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi İşletme'de bitirdim. Şu an yüksek lisansımı Necmettin Erbakan Üniversitesi'nde yapıyorum. Ama buna ek olarak İstanbul Üniversitesi'nde e, girmiş olduğum bir adalet bölümü de var. Ön lisans programı olarak e, girdiğim. Onu da e, kayıt olup bitirmeyi bitirmemiştim. Yani çalışmamıştım ama onu da bu yıl e, başarıyla tamamlamayı düşünüyorum. Bunu da burada söylemiş olayım ki birlikte çalışalım, birlikte <laughs> başaralım. Bir de o program var. E, hepsini bir arada inşallah halledeceğim. Başarmaya çalışacağım. Siz de benimle başarmak isterseniz ne mutlu bana. E, birlikte ders çalışırız, kitap okuruz falan demiştim ama bu video öyle olmasın. Bu videoda ben size neler yaptığımdan, neleri planladığımdan bahsetmiş olayım. Siz de bana e, yorumlarda evet olur, olmaz, şöyle de yapsan gibi önerilerde bulunun. Bundan sonraki video e, o çerçevede gelmiş olsun.
Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizinle sohbet etmek çok iyi geldi. Emin olun on dakika önce bu kadar enerjim yoktu. Sizle konuştuktan sonra tekrar enerjik hale geldim. Ben de bu hızla videoyu editleyip hemen yayınlayayım. Ee, buna ek olarak da oturup biraz ders çalışayım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.